Emlakçıyla ne zaman tanışıyoruz?
Bilmem.
Adı neymiş peki? Yaşı falan?
Yaşı mı?
Hı.
Kaç yaşındasın diye mi sorduğumu düşünüyorsun kıza? Niye soruyorsun hem sen? Neyi öğrenmeye çalışıyorsun?
Abimsin. Normal değil mi? Sormayayım mı bunları?
Sen tam olarak neden rahatsızsın Hakan? Hı? Ben onu merak ediyorum da. Bu tavrın ne bu?
Abi ben senin mutlu olmanı istiyorum. Hepsi bu.
Ha, benim mutlu olmamı istiyorsun. Tabii. Benim kimle, nasıl, nerede mutlu olacağıma sen mi karar vereceksin Hakan? Abi olan benim. Sen değilsin. Bunu hatırlasan iyi olur.
Yaşının adamı olacaksın o zaman. Bana çocuk gibi tepki veriyorsun. Soru sorduk, ne var bunda?
Size afiyet olsun.
Ne oluyor? Neyiniz var sizin?
Abimin bu kıza da kapılıp gitmesinden korkuyorum işte. Kızın da zaten sorunları varmış.
Ne gibi?
Kocası intihar etmiş.
Sen gördün mü hiç bu kadını?
Yok. Ama benimle de tanışmak istiyormuş. Neyse bakalım. Tanışırız nasılsa.
Kocanla son yemekleriniz bunlar. Keyfini çıkar.
Çıkıp baksan mı?
Merak etme, gelir şimdi ya.
Hakan, bence yanına git. Yalnız bırakma. Hadi.
Ne yapıyorsun sen? Böyle mi tehdit edeceksin mesajlar falan atarak?
Bir mesajla yetineceğimi düşünmedin herhalde. Dikkat et minik kelebeğim.
Asıl dikkatli olması gereken sensin.
Özür dilerim abi. Anlayışsızlık ettim. Ama ben senin iyiliğini istiyorum yani. Tek derdim bu.
Ben de özür dilerim be oğlum. Merve'nin yanında çok büyük tepki verdim, kusura bakma.
İclal'in cenazesinde sana bir şey demiştim abi. Hatırlıyor musun?
Hiç unutmadım ki. Giden bir gün ölür, kalan her gün ölür demiştin. Bugün gibi hatırlıyorum. İclal'in cenazesinden sonra ne oldu biliyor musun? Odamıza girdim. <clears throat> Yatağa oturdum. Yani işte yatağımıza. Kaldım oğlum öyle orada. Yemek yemedim yani yiyemedim. İçmedim. Saatlerce orada kaldım. Belki kokusunu yeniden içime çekerim diye böyle yattığı yere uzandım. Bir baktım ki yastığının üstünde bıraktığı çukur hala duruyordu. Biliyor musun? Sanki gelip de o boşluğu dolduracakmış gibi. O küçücük boşluk benim bütün hayatıma yayıldı. Beni darmadağın etti. Bak hala toparlamaya uğraşıyoruz. Ne o eskiler şey dermiş ya. Boşanırken boş ol. Ben onun ne anlama geldiğini yaşarken anladım biliyor musun? Ama dilerim ki oğlum sen bunu hiç anlama. Hiç bilme. Ya işte bu kadar zamandan sonra da ne bileyim ilk kez böyle içimde güzel bir şeyler hareketlendi. Böyle bir şey hissettim. Bunda bu kadar büyütecek ne var be oğlum?
Haklısın abi. Ben bu kızın başına gelenleri de duyunca işte biraz endişelendim.
Hı.
Ama o kadar da olsun be abi. Yani bu kız sana iyi gelir mi bilemiyorum ki.
Ne zaman tanışıyoruz Gizemli Emlakçı'yla?
Ne bileyim oğlum. İlk fırsatta diye.
Bingo.
Geç oldu, farkındayım. Ama numaramı vermediğimi fark ettim. Kaç gibi buluşuruz?
Ben de tam sosyal medya hesabındaki fotoğrafları stalkluyordum. Sabah kalkar kalkmaz arayacağım.
Tamam, itiraf ediyorum. Ben de arattım seni sosyal medyada. Ama hesabını göremedim.
Sosyal medya kullanmıyorum. Gizem iyidir bazen. İyi geceler.
Hı. Alo, günaydın.
Günaydın. Ben çıkıyorum birazdan, haber vereyim dedim.
Ben de kahve içiyordum. Kahvaltı yaptın mı, hazırlatayım mı?
Peki yalnız mısın yoksa kardeşinle eşi de evde mi?
Evet, Merve koşuya gitti, Hakan evde ama birazdan çıkar sanırım. Ne dersin, evde mi yapalım kahvaltıyı?
Tamam. O zaman 15 dakikaya geliyorum. Bakarız duruma göre.
Tamam, bekliyorum.
Günaydın Hakan Bey.
Günaydın.
Merve Hanım koşuya gitti. Uyandığınız zaman kahvenizi odanıza getirmemi iletti. Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Abim evde değil mi, uyandı mı?
Evde evde uyandı. O da kahve içiyor.
Tamam.
Müsaadenizle.
Günaydın.
Günaydın patron.
Yeni yemek firmasıyla konuştun mu? Bak gerekirse sürekli başlarında dur bunları. Kontrol et.
Halledeceğim ben. Bunun için mi aradın?
Yok. Şu abimin yeni emlakçısı. Sen tanıştırmışsın galiba.
Evet, ne oldu? Bir sorun mu var?
Yo. Niye bir sorun olsun? Ben sadece merak ettim nasıl bir tip. Sende bir fotoğrafı, adı sana falan var mı?
Hakan.
Ömer, şirkete geleceğim zaten. Bir yarım saate gelmiş olurum, yüz yüze konuşuruz. Hadi kolay gelsin.
Ya meşgulsen
Gel gel abi.
evde misin, çıkacak mısın?
Yani bir şirkete geçeceğim, ne oldu ki?
Şimdi biz birazdan ev bakmaya gideceğiz de. Yani belki kahvaltı yaparız diye düşündüm beraber.
İkimiz mi?
Hayır, üçümüz. Bahsettiğim emlakçı kız gelecek. Ama tabii işin varsa sen...
Yok abi, senden önemli işim mi var benim ya? Bir iki saat ertelerim, bir şey olmaz. Zaten Merve de gelmek üzeredir şimdi. Ailecek tanışırız.
Aslında kesin de bir şey yok. Belki dışarıda yeriz ama. Neyse. Ben kızı karşılayayım.